Burası Belgrad Kale Meydanı. Meşhur Belgrad Kale Meydanı. Çok büyük bir park. Her taraf heykellerle dolu. Belgrad'ın tam ortasında harika bir park. Çok güzel yeşillik. Çok şahane bir park. Burası meşhur Fransız anıtı. Tam onun önündeyiz. Macron'un açılışını yaptığı anıt. Şu anda Belgrad Kale içi. Kale içi meydanındayız. Kale içi kalelerin olduğu çok geniş bir arazi. Hem park olarak kullanılan, eskiden kaleymiş. Kale çok el değiştirmiş. Romalılar zamanında yapılmış bir yer. Şu anda yeni, e, buralı bir rehberimiz geldi. Türk asıllı. O bize gerekli açıklamaları yapıyor. Evet. Tam Belgrad'ın merkezinde. Burası Belgrad Kale içi. Yani eski kalenin olduğu yer ve aynı zamanda Sava ve Tuna nehirlerinin birleştiği yer şu. Şu gördüğümüz yer. Şu taraftan Sava Nehri geliyor heykelin arkasından. Karşıdan da Tuna Nehri geliyor ve burada birleşiyorlar. Belgrad'ın ortası burası.